Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, aslında mora benziyor biraz daha ama burada pembe görünüyor arkadaşlar. Biraz daha mor bir renk e, ve lilanın uyumuyla bir e, değişik bir oya modeli yapacağız arkadaşlar bugün sizlerle. E, dört katlı bükülmüş suni ipeklerle yapacağım ve kürdan kullanacağım ortası içinde. Bugün değişik bir oya modeli çalışacağız inşallah sizlerle. Evet arkadaşlar, şimdi iğneme ipimi taktım. Morumu. Şimdi kürdanımın yanına ip, iğnemi yerleştiriyorum ve bir, iki, üç, dört. Ama şimdi baştaki de var arkadaşlar. Onunla beraber beş tane oluyor. Ve ipi alta doğru çekerek bunu da çift düğüm yaparak bağlıyorum buradan. Daha sonra kürdanımdan çıkartıyorum ve yaptığım halkanın içine batarak üç tane zürafa oluşturacağım. bir, iki ve üç. Evet, bu şekilde üç tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Gözeme işlemi diyoruz buna arkadaşlar. Aynı yere batarak arttırıyorum. Bir zürafa oluşturuyorum buraya fazladan. Arttırmış oluyorum arkadaşlar böylelikle. Evet arkadaşlar, şimdi ortadaki zürafaya geçiyorum. Benim zürafalarım küçük olduğu için çok net olmayabilir görüntü ilk anda arkadaşlar. Daha sonra en son zürafama geçiyorum. Daha sonra bir sonraki şey pardon aynı yere batarak arttırıyorum. Dört tane zürafa oluşturuyorum böylelikle. Şimdi aynı işlemi tekrar edeceğim. İpimi geriye getiriyorum. İlk zürafama bir daha batıyorum. Yani kıyıdakilere ikinci kez bir düğüm yapıp zürafa oluşturuyorum içine.
Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa oluşturuyorum arada. Diğer zürafaya geçiyorum. Bir zürafa oluşturuyorum arada. En son zürafaya geçince yine zürafa oluşturdum geçerken ve aynı yere batarak arttırıyorum arkadaşlar. Şimdi iki sıra daha bu işlemi tekrar edeceğim. yedi tane zürafam olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sırada yedinci zürafam olacak. Son kez arttırıyorum. Fakat çift batarak bitiriyorum işimi. Bu şekilde bitirdim. Çünkü buradan ipi keseceğim ve üzerine pırpır yapacağım çıkmaması için çift sararak bitiriyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum arkadaşlar. Şimdi alt taraftaki ipimizi de kesiyoruz arkadaşlar. İşimi ters çevirdim. Şimdi bu şekildeydi işim. Ve ters çeviriyorum işimi. Daha sonra ipimi alıyorum. Yana yatırıyorum ve bağlıyorum buraya. Daha sonra yine köprünün şeyin halkanın içine batarak bir pırpır oluşturuyorum. Daha sonra yine aynı yere batarak bir pırpır daha oluşturuyorum. İki tane pırpırımı yaptım buraya. Şimdi biraz önce yaptığım üç zürafayı yapacağım ve yediye kadar arttıracağım yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafı da aynı şekilde çalıştık ve dipten kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi lila rengi ipimi taktım. Hangi ipi kullanırsak kullanalım mutlaka esnetiyoruz. Bunu hatırlatayım arada bir. Şimdi en baştaki zürafama ipimi bağlıyorum.
Aynı yere batarak bir tane çok büyük olmayan bir pırpır oluşturuyorum. Daha sonra bu pırpırın içine geriye doğru geliyorum ve alttaki ipimin fazlalığını kesiyorum. Daha sonra tam dibine inerek zürafaya, biraz önce battığım zürafaya inerek aşağı inme ipimizin boyunu ayarlıyorum ve sıkıştırıyorum. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum ama çok çok minik bir zürafa ile geçiyorum. Buna kör ilmek, kör zürafa diyorum ben. Şimdi yine aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Ve bunun üzerine geriye geliyorum. Yine dibine iniyorum. Aynı zürafanın içine yapıyorum bunları. Yana geçerken çok minik kör zürafa dediğimiz zürafa ile geçiyoruz. Tabi arada böyle bir dolaştırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, yedi tane zürafanın üzerine yedi tane bu şekilde pırpır çalışıyoruz. Sinek kanadı pardon. Pırpır değil bunlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yedi tane sinek kanadını yaptık kenarına ve oyamızın bu kısmını tamamlamış olduk. Şimdi diğer kısmı aynısını çalışacağız diğer tarafa da, bu kısmı. Ama ters taraftan çalışacağız arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Ters çevirerek yine aşağıya doğru çalışacağız buradan. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafı da aynı şekilde çalıştık. Ve e, ikisi de aynı yöne bakacak şekilde çalışmış olduk. Şimdi ortadaki sanki kelebeğe benzediği için uçlarını diyeyim ya da karanfil oyası gibi ortaya geliyorum. Pırpırın üzerine üç tane zürafa yapacağım. bir, iki ve üç.
Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Gözleme yapmış oluyorum. Gergin getiriyorum. Eksilteceğim çünkü şimdi burada. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İki tane zürafam oluyor bu sırada. Eksiltmiş oluyorum. Sonra ipimi tekrar geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Ve üzerine geriye geliyorum. Çift sararak bitiriyorum. Düğümümü sıkıyorum. İpimi kesiyorum. Varsa eğer burada da ipim, fazla ipim varsa onu da kesiyorum buradan. Şimdi yandaki pırpırın üzerine de aynısından çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi motifimizi epeyce tamamladık diyelim. Şimdi lila rengi ipimi yine halkamın içine bağlamaya çalışıyorum. Çift sararak bağladım bu sefer. Çünkü burada tek düğüm olacak arkadaşlar. Onun çıkmasını istemiyorum. Sağlam olmasını istiyorum. Şimdi tekrar halkanın içinden çıkartıyorum iğnemi. Beşinci, beşli zürafanın olduğu yere gelip iğnemi batırıyorum. Aşağı geçiyorum. Daha sonra tekrar ortadan çıkıyorum. İkinci zürafama batıyorum. Beş zürafanın olduğu sıraya batıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi yapmıştık. Beşli sıraya. Beş tane işleme yapıyorum buraya. Eskilerin deyimiyle elif atıyorum. Çizgi atmanın adı elif atmaktır arkadaşlar. Elif yapmaktır. İğne oyası eski tabirlerde. Şimdi beş tane yapıyorum. Tekrar ortadan çıkıyorum. Bu sefer bu tarafa yapıyorum aynı şeyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafı da tamamladım aynı şekilde bakın. Ve yine ortaya inerek bir tane düğüm yapıyorum. Şimdi motifim burada bitiyor arkadaşlar. İpi de bu şekilde bırakıyorum. Şimdi altını zeminini yapıp bunu zemine dikeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi arasını yolu diyorlar, soyu diyorlar buna da, çok değişik tabirler var arkadaşlar. Bunu yapmak için başlıyoruz. İpimi burada bitirmiştim. Aynı yere batarak ipimi bağladım. Sağ tarafına yaptım düğümü. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa oluşturdum. Şimdi alttaki ipleri de mümkün olduğunca toplayın ve hafif sağa çekerek aynı yere batarak, yani yaptığımız zürafaya batarak geriye gelin. Daha sonra aynı yere batıyoruz yine. Bir tane pırpır oluşturuyoruz. Çok büyük yapmayın. Daha sonra bu pırpırın üzerine geliyoruz. Zürafamızı yapıyoruz. Daha sonra yine aynı yere batarak aşağıya iniyoruz ama hafif bol bırakarak iniyoruz arkadaşlar. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Dolaştırmaya başladım. Evet. Bu şekilde aralara damlacıklar oluşturuyoruz. Şimdi bir tane daha yapalım. Yandaki zürafaya geçtik. Onun içine geriye geliyoruz. Ve aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyoruz. Pırpırın içine geriye geliyoruz. Ve aynı yere batarak hafif ipimizi bol bırakarak iniyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bu şekilde damlacıklar, filizler yapmış oluruz. Şimdi beş tane ara bırakacağım arkadaşlar buraya. Ondan sonra beş tane de taban için zürafa yapacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane yaptım. Diğer beşi de taban için bıraktım. Beşinci sayıyorum. üç, beşinciye geriye geliyorum. Ve geri ip yapıyorum. Şimdi eksilteceğim. dört, üç, iki, bir şeklinde hepsine birer kere batarak eksilterek bir üçgen oluşturacağım buraya.
Evet. Burada alttaki zürafalarım biraz iri olduğu için buradaki zürafaları da iri tutuyorum. Çiçeğimdeki gibi çok minik yapmıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane zürafa kalana kadar eksilttim şimdi. Dediğim gibi burası büzmesin, çektirmesin diye biraz iri tutuyorum buradaki zürafaları. Motifimdeki zürafalar daha sıkı farkındaysanız. Bakın. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Yanlara batarak aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Elim ayağım dolaşmaya başladı nedense. Şimdi bir bir batarak aşağı ineceğim. Tam dibine kadar iniyorum. Ve yine beş tane zürafa ara bırakıyorum. Aradaki desenimi, yolumu, suyumu oluşturuyorum ondan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde aramızı yapıyoruz, yazmamıza uygun şekilde. Siz yazmayı yapabilirsiniz. Ben kurdeleyi yaptım. Çünkü ben sadece <laughs> model çıkartıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Fırsat buldukça da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi motifimizi elimize alıyoruz arkadaşlar. Yazmamızın düz tarafı burası. Ben ters tarafındayım yazmanın şu anda. Çiçeğimin de e, ya da kelebeğimin düz tarafındayım. Alttaki tek zürafanın olduğu yere batarak alttaki ara ipini de tutuyorum. İkisine birden batarak geçiriyorum. Evet. Ters mi oldu? Evet, ters tarafını tutmuşum şey motifin. Hemen çeviriyorum. Şuradan anladım onu da, şuradaki bu tarafta olması gerekiyordu ipim. Şimdi hemen yine şey dibe batıyorum ama arada hiç boşluk bırakmayın. Yine hani deminki tabirle sıfır zürafa arkadaşlar. Yani kör zürafa şeklinde. Yine tekrar aynı yerden bir daha geçireceğim. Ben biraz sağlamcıyımdır arkadaşlar. Yani acaba bir şey olur mu daha sonra diye. Buradan tekrar geçiriyorum. Ve bir tane daha düğüm atıyorum.
Çünkü bunlar çok kıymetli şeyler. Bir tanesi eksilirse yazmadan çok da hoş olmuyor sonra. Düğümümü sıkıyorum ve kesiyorum. Daha sonra motifimi düzeltiyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde modelimi oluşturmuş oldum. Şimdi bu ütüsüz arkadaşlar. Yani tamamen ütüsüz hali bunlar. Ütü yaparken de bu şekilde ütüyü bastırıp hafif karşıya, ütüyü bastırıp hafif karşıya. Yani şu şekilde ütüyü ama çiçekleri bozmayacak şekilde çiçeklerin olduğu yerde böyle koyup hafif yukarıya çekerek ütüleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sade bir model çalıştım bugün sizler için. Farklı ve sade bir model çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorumlarınızı beklerim mutlaka. Ee, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Ee, şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.